Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinize en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın iki yüz doksan ikinci sayfasında yer alan iki numaralı alıştırma ve devam üzerinde duracağız. Nitekim bu alıştırma kitabınızın on dokuzuncu dersinin alıştırmalarından. on dokuzuncu dersin alıştırmalarından birincisini bir önceki programımızda size verdik. Şimdi ikinci alıştırmaya bakalım. Sayfa iki yüz doksan iki. Tedrib isnan. İhtar el-icabete sahihate min beynil icabatil mevcudeti emame kulli sualin. İhtar el-icabete sahihate, doğru cevabı seç, min beynil icabatil mevcudeti emame kulli sualin, her sorunun önünde yer alan cevaplardan, cevaplar arasından doğru cevabı seç. Evet, alıştırmanın talimatı bu şekilde. Bir numaralı cümle. John yuridu en yakra'e. John okumak istiyor. John ne okumak istiyor? Ortada yer alan seçeneği işaretlemeliyiz. Cerideten arabiyeten, Arapça bir gazete. John yuridu en yakra'e cerideten arabiyeten. John Arapça bir gazete okumak istiyor. Bu seçeneğin üzerinde birinci satırda, birinci sırada verilen mecelleten arabiyeten ifadesindeki mecelle kelimesinin Türkçe karşılığı dergidir. Bunu bu vesileyle vermiş olalım. Mecelle dergi demektir. Ceride ise gazete. İki numaralı cümle kıraatul cerideti tusaidu fi. Evet, gazete okumak yardımcı olur. Şunda yardımcı olur. Ne de yardımcı olur? Fi taallumil lugatil arabiyyeti, Arap dili öğreniminde yardımcı olur. Bu seçenek nerede verilmiş? Bu seçenek de yine üç seçeneğin ortasında, arasında verilmiş.
Birinci satırda taallumil müzakerati denmiş. Üçüncüde taallumi siyahati denmiş. Ortada yer alan seçenekte ise taallumil lugatil arabiyyeti ifadesi kaydedilmiş. Kıraatul cerideti tusaidu fi taallumil lugatil arabiyyeti. Gazete okumak Arap dili öğreniminde yardımcı olur anlamında bir cümle. Burada da yine ortada yer alan taallumil lugatil arabiyye ifadesini işaretliyoruz. Üç numaralı cümle. El ahbarul alemiyetu mislu. Evet, uluslararası haberler, evrensel haberler ya da dünya ile ilgili haberler. Mislu ahbari duvelil uhra. Birinci seçeneği işaretliyoruz. Mislu ahbari duvelil uhra, diğer devletlerin haberleri gibi. Dünya ile ilgili haberler, diğer devletlerin haberleri gibi anlamında bir cümle var burada. Dört numaralı cümle el ahbarul içtimaiyetu, sosyolojik, toplumsal haberler. Ne gibi? Mislu zevaci ve tehani. Mislu ezzevaci ve tehani, evlilik ve kutlama haberi gibi haberler. El ahbarul içtimaiyetu mislu zevaci ve tehani, evlilik ve kutlama gibi haberler toplumsal haberlerdir veya toplumsal haberler, evlilik ve kutlama gibi bunlarla ilgili haberlerdir şeklinde bir cümle. Beş numaralı cümlede cerimetul katli ifadesini görüyoruz. Cerimetul katli, cinayet suçu, öldürme cürmü nedir? Hadisetun, bir olaydır. Cinayet suçu bir olaydır. Hadise kelimesinin hemen üzerinde yer alan haberun sarrun ifadesi var. Bunun sevindirici bir haber anlamına geldiğini söyleyelim. Haberun sarrun, sevindirici bir haber demektir.
Karşı sayfaya geçiyoruz efendim. Sayfa iki yüz doksan üç. Altıncı cümle. En-neşratul cevviyetu, hava bülteni, hava durumu raporu. Mislu derecetil harareti, sıcaklık derecesi gibi. Yedi numaralı cümle. Takra'u anis sinema. Cümleyi nasıl tamamlarız? Fi safhatis sinema vel masrahi. Takra'u anis sinema, sinemayla ilgili olarak okursun. Nerede okursun? Fi safhatis sinema vel masrahi. Sinema ve tiyatro sayfasında okursun. Sinemayla ilgili haberleri sinema ve tiyatro sayfasında okursun. sekiz numaralı cümle takra'u anil i'lanati ticariyeti. Ticari ilanlar hakkında, ticari ilanlarla ilgili olarak okursun. Nerede? Fi safhatil i'lanati ticariyeti. Ticari ilanlar sayfasında. Ticari ilanlarla ilgili durumları, haberleri ticari ilanlar sayfasında okursun. İlan, reklam anlamına da gelir. Ticari reklamlar şeklinde tercüme ettiğimizde de yanlış olmaz. dokuz numaralı cümle Hazzu John el yevme. John'un bugünkü falı. Şahsun yuhibbuke yatlubu minke nukuden. Seni seven birisi senden para isteyecek. John'un bugünkü falı, seni seven birisi senden para isteyecek. Şahsun yuhibbuke yatlubu minke nukuden. On numaralı cümle Ahbaru raisi devleti. Devlet başkanının haberleri. Safara raisu devleti emsi. Devlet başkanı dün seyahate çıktı. Evet, ahbaru raisi devleti, devlet başkanının haberleri. Nedir? Ne olabilir? Safara raisu devleti emsi. Devlet başkanı dün seyahate çıktı.
Evet efendim, iki yüz doksan üçüncü sayfada yer alan on bir numaralı cümledeyiz. Ki bu cümle bu alıştırmanın, yani on dokuzuncu derse ait olan ikinci alıştırmanın son cümlesi. Bir sonraki sayfada, sayfa iki yüz doksan dörtte bu dersin, on dokuzuncu dersin üçüncü alıştırması kaydedilmiş. Son cümleyi okuyalım. Min ahbari ticareti vel mali. Ticaret ve para haberlerindendir. Ne? Si'ru dolari yertefi'u. Doların kuru yükseliyor. Tekrar ediyorum. Min ahbari ticareti vel mali. Ticaret ve para haberlerindendir. Nedir bu ticaret ve para haberlerinden olan şey? Si'ru dolari yertefi'u. Doların kuru yükseliyor. Doların kurunun yükselişi, yükselmesi ticaret ve para haberlerindendir anlamında bir cümle. İki numaralı alıştırmayı tamamladık. Şimdi sayfayı çevirelim ve sayfa iki yüz doksan dörde bakalım. Bu sayfada, sayfa iki yüz doksan dörtte sayfa başında üç numaralı alıştırmayı görüyoruz. Tedrib selase. Ekmilil cümelel atiyete bi vad'il kelimetil münasibeti fil emakinil haliyeti. Anlamaya çalışalım cümleyi efendim. Ekmil el cümelel atiyete. Aşağıdaki cümleleri tamamla. Ekmil, tamamla anlamında emir fiil. Bi vad'il kelimetil münasibeti. Uygun kelimeyi koyarak, uygun kelimeyi yerleştirerek, nereye? Fil emakinil haliyeti, boş yerlere. Boş yerlere uygun kelimeyi yerleştirerek aşağıdaki cümleleri tamamla anlamında bir talimat var burada. Verilen kelimeler hazzi, evkatus salati, ezzevacu, yuhibbuke, es-sinema, yuridu, ekra'u, tusaidu, anavin barize, el-vezaif, enba'ul umlati ve ceraimul katli.
Toplam on iki cümle var. Hemen bir numaralı cümleyi okuyalım. Şahsun yuhibbuke yatlubu minke nukuden. Seni seven birisi senden para isteyecek. Boşluğu neyle doldurduk efendim? Yuhibbuke kelimesiyle. İki numaralı cümle. Ma hazzi el yevme ya Kemal. Bu cümlenin sonunda bir soru işareti olmalı. Ma hazzi el yevme ya Kemal. Kemal, benim bugünkü falım ne? Kemal, bugünkü falım ne? Anlamında bir cümle. Üç numaralı cümle. Ahbarus sinema vel masrahi vel mataimi fi safhatin khassatin. Sinema, tiyatro ve lokantaların haberleri özel bir sayfada yer alır. Sinema, tiyatro ve lokantaların haberleri özel bir sayfadadır anlamında bir cümle. Yukarıda iki numaralı cümlede boşluğu hazzi kelimesiyle tamamladık. Burada üç numaralı cümlede boşluğu es-sinema kelimesiyle tamamladık. Dört numaralı cümlede boşluk evkatus salati ibaresiyle tamamlanmalı. Evkatus salati fi safhatin hassatin. Namaz vakitleri özel bir sayfada yer alır. Evkat kelimesi vakt kelimesinin çoğuludur. Cem teksir sınıfına girer. Evkatus salati. Bu iki kelime arasında izafet terkibi ilişkisi vardır. Evkat kelimesi mudaf, es-salati kelimesi mudafun ileyhtir. Evkatus salati namaz vakitleri anlamında bir isim tamlamasıdır. Beş numaralı cümle John yuridu en yakra'e cerideten arabiyeten. John Arapça bir gazete okumak istiyor. John yuridu en yakra'e cerideten arabiyeten. John Arapça bir gazete okumak istiyor. Altı numaralı cümle. Boşluk ezzevacu kelimesiyle tamamlanmalı. Beş numaralı cümlede boşluğu yuridu kelimesiyle tamamladık. Burada altı numaralı cümlede boşluk ezzevacu kelimesiyle tamamlandığında cümle şöyle oluşur. Ezzevacu ve a'yadul miladi minel ahbaril içtimaiyeti.
Ezzavaç evlilik demektir. A'yadul miladi doğum günleri. Evlilik ve doğum günleri minel ahbaril içtimaiyeti toplumsal haberlerdendir. Evlilikle ve doğum günleriyle ilgili haberler toplumsal haberlerdendir anlamında bir cümle. yedi numaralı cümle keyfe boşluk akra'u kelimesiyle tamamlanmalı. Keyfe akra'u cerideten arabiyeten bi suhuletin. Keyfe akra'u cerideten arabiyeten bi suhuletin. Arapça bir gazeteyi kolayca, kolaylıkla nasıl okuyabilirim? Nasıl okurum anlamında bir cümle. sekiz numaralı cümle boşluk tusaidu kelimesiyle tamamlanmalı. Tusaidul ceridetu fi taallumil lugatil arabiyyeti. Gazete Arap dili öğreniminde yardımcı olur. dokuz numaralı cümlede boşluk ceraimul katli ifadesiyle tamamlanmalı. Ceraimul katli ve serikatu minel havadisi. Ceraimul katl, cinayet suçları, öldürme suçları demek. Ceraim kelimesi cerime kelimesinin çoğulu. Es-serikat ise hırsızlıklar demek. Öldürme suçları yani cinayetler ve hırsızlıklar minel havadisi olaylardandır. Öldürme suçları ve hırsızlıklar olaylardandır anlamında bir cümle. On numaralı cümle El ahbarul muhimmetu fi anavine barizetin. Önemli haberler manşetlerdedir. Önemli haberler manşetlerde yer alır. on bir numaralı cümle. Bundan önceki okuduğumuz cümlelerde yedi numaralı cümlede boşluk akra'u kelimesiyle, sekiz numaralı cümlede boşluk tusaidu kelimesiyle, dokuz numaralı cümlede boşluk ceraimul katli ibaresiyle ve son olarak on numaralı cümlede boşluk anavin barize ibaresiyle tamamlandı. on bir numaralı cümlede cümlenin hemen başında yer alan boşluk enba'ul umlati ibaresiyle tamamlanmalı.
Nebe haber demek. Nebeun haber. Nebe kelimesinin çoğulu enbaun. Enba'ul umlati min ahbaril mali ve ticareti. Evet, döviz haberleri. Burada el umlat ifadesiyle döviz kastediliyor. Döviz haberleri para ve ticaret haberlerindendir. Döviz haberleri para ve ticaret haberlerindendir anlamında bir cümle. Evet efendim, üç numaralı alıştırmanın on ikinci son cümlesi. Cümle başındaki boşluk el vezaifu kelimesiyle tamamlanmalı. El vezaifu minel i'lanati ticariyeti. İş ilanları ticari ilanlardandır. El vazifetu iş anlamını taşır. El vezaif, el vazife kelimesinin çoğuludur. El vezaifu minel i'lanati ticariyeti. İş ilanları ticari ilanlardandır anlamında bir cümle. Dört numaralı alıştırmaya kadar geldik. Programımızın bir sonraki bölümünde dört numaralı alıştırma ve devamında buluşmak üzere. Fi emanillah.